Herkese merhabalar. Oyun günlüklerine hoş geldiniz. Bugün Car Mechanic iki bin on sekizin devamını çekiyoruz. İyi seyirler dilerim. Evet, bir önceki bölümde internet fenomeni gelmişti. Onun arabasını yaptık. Jantlarını değiştirdik. E, motor bilyalarında problem vardı. Onları giderdik. Radyatör fanını da düzelttik ve yolladık. Zordu ama güzeldi. Aa, burada da başka bir şey var. Başka bir şey doğru sürerken kasisi fark etmemişim. Lütfen ön süspansiyonu kontrol eder misiniz? Çünkü bana sıkıntı varmış gibi duruyor. Gel kardeşim sen. Normal siparişmiş. Normal sipariş. Hikayeli siparişmiş. Normal sipariş. Yani burada bir de enteresan şey oluyor. Mesela burada normal sipariş. Burada ekstra bir expensive veya ekstra bir para vereceği zaman belirtiyor mesela. O da önemli. Mesela hikaye, bu da hikayeli siparişmiş. Bu adam hani ne olduğunu tam olarak bilmiyor. Diğerleri biliyor. Bu adam olarak tam olarak bilmiyor. Ya diyor kardeşim bak kasisi fark etmemişim. Olur gel. Gel abi süspansiyonlarını bir inceleriz. Gel abi araban da çok şıkmış. Hayırlı olsun. Ee, Allah kazasız belasız kullandırsın. Tabi olur böyle şeyler. Kasis masis filan böyle fark edilmez. Patır kütür girersin. Nasıl? Oo, o radyatörü bak abi sen ne yaptın ya? Dur. Bu kasise mi girdin sen? Hey maşallah parçalara bak. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu senin radyatör gidik nanay. Abi senin komp oh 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 oh. Hadi bakalım sök. Ön taraf dağıtmış resmen. Salıncaklar malıncaklar her şey gitmiş. Gel. Güzel işçilik var burada. Şimdi ön takımları komple sökeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Baksana o salıncak malıncak, alt salıncak, üst salıncak. Ha pardon. Rot başları falan yani. Gergi çubuğu, bu alt salıncak.
Bunu arabanın altında değiştireceğiz artık. Tamam. Bu ön amortisörleri takıp sökeceğiz tabi. Yani ön Z-rot da git, rot başları da gitmiş gibi. Bu komple sökeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. E, arabayı bir kere daha kaldırıp e, şu alt salıncakları da bir sökmek lazım. Hadi gidelim öbür tarafa. Bu arada arkada bir şeyler var mı ya? Arkaya bakmadık ama. Yok abi. Bu ön, ön takım da almış senin baba. Tamam. Aldım ben. İyi, Allah'tan lastikleri falan parçalamamışsın yani. Motoru havaya fırlat. Kim nasıl bir kasise girdin be kardeşim, sen böyle kasise mi girilir ya? <laughs> Abi var ya, Allah korumuş yani seni, ne diyeyim. Hop. Döneceğiz. Vallahi abi Allah korumuş seni yani böyle yani enteresan bir nasıl bir kasise girdiysen. Yani evet, ön yani amortisörler belki yayları belki kurtarırız ama öbürleri yani komple değişecek. Okey. Şimdi motor radyo tamam, radyatörü de değiştirelim abi. Hazır buradayken. Şimdi bir kere daha kaldırıp arabanın alt salıncaklarını sökeceğiz mecburen. Evet reis, niye sökülmüyor bunlar? Allah Allah. Ha pardon. Pardon. Yani sökme moduna gelmedik ki. Heh. Tamam, bunlar dışında herhangi bir problem gözükmüyor şu anda.
Evet. Şu anda hepsini söktük abi. Yani radyatör A, radyatör soğutma fanı B, ön amortisörler, ön salıncak, e, üst, üst yaylar. Dur, amortisörleri de sökmem lazım. Bunları da bir ayıralım bakalım. Ee, radyatör A'la şu önce radyatörü alalım. Radyatör e, soğutma fanı B. Radyatör A, radyatör soğutma fanı B. Tamam. İki tane e, dur amortisör de verelim şuraya bir sürü. İki tane alt salıncağı aslında şey yapıp iki tane alt salıncak alayım. Alt salıncakları takınca aşağıya indiririm ya. Evet, yaylar da bitti. Amortisör gitmiş tabi. Yay durumu iyi. Ön amortisör üst kapı. Ön amortisör. İki tane ön amortisör ve kapağı. Yaylar iyi durumda galiba. Hmm. A M yazalım, çıkıyor mu? Çıkıyor. Bunlar arka amortisörler. Ön amortisör. İki tane ver abi sen bana. İki tane de üst kapağını ver abi sen bana. Ben şu amortisörleri takarken üst yayları da takarız. Bu arada ön amortisörler de hızlı bir şekilde olur. Tak reis tak. Ben şu salıncakları da bir halledeyim hızlı bir şekilde. İyi. Kauçuklara da bir şey olmamış. Hiç kauçuklara bakmadık. Tamam. Evet, sen de tak.
Güzel. Kauçuklara bakmamıştık. Belki kauçuklar problemliyse onları da değiştirmek lazımdı. Tamam. Arabamızı artık indirebiliriz aşağıya doğru. Okey reis. Ee, şimdi sen bizden ne istiyorsun? Ee, rad radyatörü bir halledelim. Şu radyatör aradan çıksın. Çift fanlıymış ha. Güzel. Vallahi enteresan. Ee, amortisörlerimiz tamam oldu. Ön, ön Z rot iki tane, iki tane rot başı, iki tane gergi çubuğu. Bu ne önden çekiş C şaftı neyse artık. Dur bakayım bir dakika. Direkt ben bu amortisörlerimi takabiliyor muyum abi? Takıyoruz abi. Tak. Tamam. yüzde seksen yayı abi, daha ne olsun. Yayım da sıfırlayayım. Allah Allah. <clears throat> Tamam. İki rot başı, iki gergi çubuğu, ön Z rot A alıyoruz. Bir de önden çekiş şaft C. Tablet olsa daha iyi işte de. Abi iki tane rot başı, iki tane Z rot ön A. Öbürsü neydi be? Ee, önden hmm, gergi çubuğu. Önden çekiş şaftı. B miydi A mıydı? Bakalım. Riske girmeyelim. Boş yere almayalım. Şaftı C abi. C. Şaka mı bu? Gergi çubuğu da alacağız iki tane. İki tane bundan alıyorum. İki tane de gergi çubuğunu alıyorum. Herhalde şu anda bitmiştir diye düşünüyorum. Gel bakalım reis. Haydi. Montaj zamanı.
Tamam, Z-Rod'la başlayalım o zaman. Tamam. Göbeğimizi takalım. Yatakta da bir problem gözükmüyor. Önden çekiş şaftımızı da takalım. Evet, fren diskimizi taktıktan sonra bu, bu ön takım, ön takım, e, sağ ön takım bitirmiş olduk. Dur lan dur, ne oluyor? Lambur lambur takıyoruz abi sıfır malları. Adam sıfır mı verdi bize? Bir de o, bir de o var yani. yüzde seksenlik şey varmış, biz adamı sıfır takıyoruz. Böyle bir şey var mı ya? Resmen yani. Tövbe tövbe. Evet abi, arabanın sağ tarafını hallettik. Şimdi sol tarafına hemen gelelim. Ha, hemen başlayalım takmaya. Önce sis koyduğumuz ön amortisörleri hemen takalım. Hızlı bir şekilde güzel oldu. Taşıyıcımız takı. Abi rotları takalım ya. Dur şu gergi çubuğunu takalım en başta. Arkasından rot başı. Botura yatağında da bir şey problem gözükmüyor. Güzel. Okey. Önden çekiş şaftını da koyduk. Ay, Z-Rod'u unutuyorduk. Az daha. Arabasız, araba Z-Rod'suz gider mi? Gitmez. Hop. Bak gittik yine en iyisini koyduk gittik bak. Abi adamın kendi fren balatalarını koysana birader, sen ne yapıyorsun, yüzlü yüzlü koyuyorsun ya.
Evet. Adamın komple dağılmış olan yaptık mı? Evet. Adamın komple ön takımlarını komple baştan elden aşağı geçirdik. Radyatörleri, radyatörü nasıl patlatmış onu bilmiyorum ama geçmiş olsun abim. İyi yolculuklar sana. Evet arkadaşlar, bugün de dükkanımızı kapatıyoruz artık. İz-, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basmayı unutmayınız. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.